Selamünaleyküm arkadaşlar. İşten geldim, tavukları saldım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Eski binaları şu anda yıkıyorlar. Şöyle. Bina kepçe şu anda girdi buraya. İki tane, daha önceki videolarda göreceksin, iki tane küçük daire vardı. Ve onları yıktılar. Bu şekilde. Böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Bahçemizin durumu biraz bayağı bir toz gelmiş yalnız. Kış, kış gel, kar yağacak diye ben çoğu çiçeği içeriye aldım. Şuradaki elimin ucundaki saksılar da burada duvardaydı. Oraya doğru çekip almışım. Bu şekilde şu anda yıkılıyor. Kepçe devam ediyor şu anda. Devam ediyor. Her yer yalnız toz olmuş. Tavuklarımız burada. Kızı. Gelin bakayım, gelin sizi seveyim acaba. Gel. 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 Korkma, gel. Gel canım. Bayağıdır şey yapmıyorum ya. Ele gelmiyorlar. Biraz onlara yeşillik atayım. Böyle marketlerden aldığımız marul ve maydanoz şeylerini çok seviyorlar. Kış olduğu zaman yeşillik azalıyor tabii. Bahçede de zaten onlar fırsat vermiyor. Sokağa, sokakta da olmuyor kışın. Böyle dışarıdan onlara maydanozdu, marul da alıyoruz. Bakın nasıl yiyorlar arkadaşlar. Çok seviyorlar.
<laughs> Siyah tavuk beyaza hiç aman vermiyor. Ağzından yiyor. Beyaz sonradan gel. Gerçi beyaz da aynı zamanda ama beyaz bunlardan biraz daha küçüktü. Beyazı dövüyorlar. Kırmızı tavuk burada lider tavuk. Sonra siyah tavuk geliyor. Sonra da beyaz. Bu şekilde. Arkadaşlar bayağı bir ses var. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bahçeden son durum bu. Diğer inşaat bayağı bitti. Şurada bir tane daha var. Onu da göstereyim. O da bayağı devam ediyor. İkisi ayrı ayrı. Görüşürüz arkadaşlar.